Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Kira başını aldı gidiyor yine. Ben döndüm. Yarı yoldan hiç fark etmiyor bakın. Acayip başına buyruk ha. Kira! Gel. Kira! <laughs> Sen durma bak. Kira! Hadi! Koştur koştur koştur. Ya bak gördün mü, ben gidiyordum. Bugün güneş var. Hava çok soğuk değil. Güneş de bana vuruyor. Sabah güneşi kime vurarmış arkadaşlar? <laughs> Akşam güneşi güzele, sabah güneşi... Söylemeyeyim şimdi, ayıp olur değil mi? Öyle derlerdi eskiden, ne bileyim işte eskilerin deyimi. Şişeleri vereyim diye çıktım. Arkadaşlar, ana baba günü her taraf. Ana baba günü. Ah, bir görseniz park bulunmuyor. Bir. İkincisi insanlar öyle bir alışveriş yapıyor ki yani ne bileyim kasadaki kadın diyor ki, hatta önümdekinin diyor ki şey yapma diyor, panik yapma diyor, yaşlı bir kadın. Sordu böyle kaflar her taraf kapanıyor mu diye. Dedi ki yiyecekler kapanmıyor, hiç panik yapma dedi. Her taraf açık, her şeyi bulabilirsiniz dedi. Ben de NKD'ye uğradım. Hemen burada NKD benim araba park ettiğim yerde. Arkadaşlar orada da %30 indirim vardı. Ucuzlamış eşyalara. Oradan birkaç bir şey buldum. Robota da sürpriz, sürpriz, robota sürpriz yani. Bakalım ne diyecek. Şimdi robota sürprizini vereceğim. Siz de göreceksiniz benimle beraber. Robota sürpriz ne almışım bakalım. Çağırdım, gel dedim. Geliyor. So Robert, komm rein. Sana sürpriz. Sana sürpriz. Ta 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 ta. Brotbackautomat.
Mat.
Ekmek yapma makinesi.
Aha.
Sen dün dedin ki düşünüyorum, ich denk einen zu kaufen, überleg einen zu kaufen dedin. Bak, die ist reduziert auf 40 Euro, 40 Euro'ya düşmüş und dann nochmal 30% bugün. Bir de %30 indirim vardı bugün. 28 Euro, 28 Euro. Şimdi arkadaşlar <laughs> bir takipçimden bana mesaj geldi. Dedi ki Robert enişte, Robert enişte dedi videoda bir ekmek yapsın dedi ve dedi şeylerini içinin malzemelerini Türkçe söylesin dedi.
Oh, oh, jetzt muss ich Brot backen. Hoffentlich taugt ja was.
Der taugt was, Pasta falan da, der macht ja Ding, Kuchen, ja 60 Euro'muş normal fiyatı.
Kostet normal 60.
Schau mal, was der alles hat. Backautomat, Knethaken, Entferner, alles mögliche. Yani her şey var içinde. Ayarları da güzel. 700 watt, 18 program, 3 tane kızartma programı var. 700 grama kadar, bir 700 gram yeter bence. Ben de bu fikri Robert'a okuyunca, Almanca yazmış arkadaş. Robert da dedi ki ben zaten düşünüyordum dedi, bir ekmek yapayım, bir böyle bir şey alayım diye. Ben de dedim ki aman ne gereği var, pahalı dedim. Sonra gittim Robert'a baktım ucuzlamış, o fiyata bulamayız, en iyisi alayım dedim. Gel Robert. Aber 28 Euro kann man nichts falsch machen, oder?
Brot selber zu backen. Nee.
Der hat auch 18 Programme. Werbung, bu marke iyi diyorlar. Diese Marke soll gut sein von Ding.
Max Me. Max Me.
Max Me. Evet. Ne zaman yapacağım Brot'u? Ne zaman yapacağım? Wann machst du Brot? <laughs> Wir brauchen aber die Zutaten.
Da muss man mal eine Mischung oder so.
Evet.
Kann man natürlich selber auch mischen, aber da muss man sich auskennen.
Ja. Olsun biz. Wir haben unten Mischung. Bizim ekmek var karışım. Bir bak bakayım. Ist der zu klein? Çok mu küçük yoksa? Aber o pek küçükmüş. Das ist schon klein, gell? Ha? Kuchen Dessert yazıyor baksana. Aa, buraya tut man da drauf drücken und der zeigt dir, was du reintun musst. Acaba buraya basınca hangi malzemeleri katacağını mı yazıyor acaba dersin?
Klebreis, Haferbrei, Joghurt.
Baksana Reis, yoğurt, Kneten diyor, Marmelade, Backen, üstünün kızarıklığı, Kruste burada. Ama bu ne la? Bu ne la? Bu nasıl çıkıyor? Hakikaten.
Du immer filmst.
Aber das ist...
So lustig.
<laughs> Niye benim kameraya çektiğimi beğenmiyor arkadaşlar. Küçük. Olsun yeter. Das reicht uns doch für 28 Euro zu probieren. Eğer hoşumuza giderse können wir noch mal Größeres kaufen. Aber zum Testen reicht's. Evet. Bugün, heute habe ich eine gute Tat gemacht. Bugün iyi bir şey yaptım. Okay? Lob mich mal.
Aferin.
Aferin de bibi. Tamam karıcığım aferin. <laughs> Çocuklar geldi. Onlarla çeneye daldık. Yemeğimi yapıyorum. Saat 4. Saat 4. Evet. Hemen ne yapıyorum? Spagetti yapıyorum. Bana kızmayın arkadaşlar. Ya Aynur Hanım niye ikide bir spagetti yapıyorsun? Yani bu soruları da çok alıyorum ya. Dün Cihan'ım bana ne dedi biliyor musunuz? Anne bana iş yerine makarna pişirsene. Allah Allah oğlum ne yapacaksın? Bir sürü şey var evde. Salamı, sosisi bilmem neyi yok. Bana makarna pişir. Dedim ki oğlum şimdi makarna pişirmeyeyim. Sen bugünlük al. Yarın pişireyim dedim. O zaman dedi ki anne bana spagetti pişir. Hem işe götürürüm. Dayanamadım. Ne yapayım? Dayanamadım. Seviyorlar arkadaşlar ya. Yemeğim piştikten sonra size ben NKD'den aldığım <laughs> öbür ürünlerimi de göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şu Profi XXL Backform fırına sürmek için tepsi. 7.99 ve %30 indirimle aldım. 5.60 mı oluyor? Neyse işte. Bunu aldım. Eski tepsilerimi atacağım artık. Kaç senelik tepsilerim var burada. Ya benim gözlerim niye böyle? Gözlerimin altının kapatıcısı gördünüz mü? Yok ya, ondan böyle duruyor. Neyse kapatıcı süreriz. Geçer hemen. Ve şu üçlü seti aldım. Bu da 7.99'dan %30 indirimliydi. Hadi be açıl. Üf. Böyle şey falan koymak için. Reçel, bal koymak için. Rengi hoşuma gitti. Siyah olduğu için. Şöyle.
Bala büyük bile arkadaşlar. Bunun içine baharat da koyabilirim icabında. Mesela kırmızı biber, karabiber ve pul biber. En çok kullandığım baharatlar veya tuz artık. Bakın şöyle kaşıkları da var. Şöyle bakın. Ne kadar güzel değil mi? Sizce nasıl? Yani 3 tanesi. 3 taneden bahsediyoruz burada. Yani belki ucuz yerler vardır. Etçin mekçin de ucuzdur da. Ama ben burada bulunca böyle aldım. Hatta ben yarın bir daha mı gitsem arkadaşlar? Bundan bir tane daha vardı. Böyle alsam böyle mutfağım gelince böyle şeyle şimdi kullanmasam diyorum. Böyle tahta ya bir de mutfağım gelince böyle mutfağıma dizsem gelince işte böyle. Eskiden anam böyle yapardı. Bir şeyi alırdı. Aman şimdi kullanmayayım sonra işte falancıyı alınca onun yanında kullanırım. Şimdi kullanmayayım falancıyı alınca onun yanında kullanırım. Benimki de öyle oldu. Şimdi ben bunu kullanmayayım. Mutfağım gelince çıkartayım hepsini. Kullan gitsin işte ne var değil mi? Ama eğer yarın sabah gideyim diyorum. Eğer bir daha var kaldıysa bu setten bunu ben 6'ya tamamlayayım mı sizce arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yorumlara bir yazın ne olur bana fikir verin. <laughs> Ne yapsam? Evet 6 tane. Cidden böyle sıra sıra böyle mutfağıma kenarına böyle koyarım. İcabında şekerimi mekerimi yani. Her şeye kullanılır. Çünkü bayağı içi büyük. Öyle küçük böyle küçük şeylerden değil. Evet bu çok hoşuma gitti şimdilik. Yani bugün ben sadece şişeleri vermeye gidiyorum diye gittim ve bunları aldım geldim. Ama Robert'a sürpriz oldu. Robert bize ekmek yapacak inşallah. Ekmek yapacak. Bakalım becerebilecek mi Robert? Adam bir demesine kalmadı. Hemen ekmek makinesini getirdim adama eve maşallah. Ya işte. Böyle. Şunu da kapatalım şöyle şimdilik. Şimdilik çıkarmayayım yine, gördünüz mü? Kıyamıyorum işte. Ah ah. Biz eski topraklar böyleyiz işte. Kıyamıyoruz, hemen böyle alıyoruz. Bir köşeye koyuyoruz, sonra kullanırım. Hemen dolaba koy işte. Yok cidden yani burada eski tepsim var bir tane. Onları çıkartacağım buradan. Bir tane daha böyle benim siyahım var. Onunla falan böyle. Böyle tavuk falan sürmeye, auflauf yapmaya yani çok güzel oluyor. Kahve içmeye, pasta yemeye doyamadım arkadaşlar. Doyamadım. Çocuklar pasta getirmiş bana. Yani bize gelirken. Şimdi bu pastayı yiyeceğim. Tabii ki içim gidiyor, yiyeceğim. Kahvesi de bunun şimdi tadı olmaz değil mi? Onun için kendime hemen bir kahve daha yapayım. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Bugün kaçıncı fincanın diye sorarsanız bu 5. fincanım. Ama ben cappuccino gibi içiyorum. Altı süt, üstü espresso böyle. Öyle sırf yani siyah kahve değil. Yani kahveli süt diyelim. Kahveli süt gibi bir şey oluyor. Şuradan bakın tadına baktım hemen. Fındıklı mındıklı pek lezzetli olmuş. Pek seviyorum böyle fındıklı pastaları. Ne olacak halimiz? Ne olacak halimiz, yine evlerdeyiz bakalım. Habire yeriz. Sanki şimdiye kadar yemedim mi Aynur Hanım, Aynur abla deyin. Hem de nasıl yedim de.
Ama evet cidden yani bu kış yani aldı gidiyor. Aldı gidiyor. Seneye de korona gitmezse ben böyle olacağım. <laughs> Koronanın suçu benim suçum değil. Ne gün yaptım bu yemeği arkadaşlar ben? Cumartesi günü yaptım. Bugün günlerden pazartesi. Ama dışarıda soğuk havadaydı. Hiçbir şey olmadı. Ben bu yemekten yiyeceğim ve kalanını buzluğa atacağım arkadaşlar. Atmaya kıyamıyorum çünkü hiçbir şey olmamış. Ben bunu buzluktan çıkartır yine yerim. Yani benim spagetti canım istemiyor. Spagetti yiyenlere spagetti koyacağım şimdilik. Evet, böyle kalan yemeklerimizi de değerlendiriyoruz. Bu Miley'in spagettisi. Şöyle bir şunu koyayım şöyle. Sırayla önce kendi yemeğimi koyacağım. Biri kısmına koysun burada. Şöyle. Bakın böyle iki porsiyon yaptım. Şu an daha buzluğumda yer var arkadaşlar. Büyük buzdolabı daha bizim evde duruyor. Arkadaşlar o dolap içinde size daha bilgiler vereceğim. Biraz sabır, biraz sabır diyorum. Bunları buzluğa koyayım. Bu reçeli Lidl'den almıştım arkadaşlar. Bakın bitti. Tadı enfes. Enfes arkadaşlar. Yani Lidl'e gittiğiniz zaman bu reçeli bir deneyin. Bakın üzerinde Glück yazıyor. Kendim aldım, reklam değil ama ben yemekten sonra bile bunu ekmeğime böyle sürüp tereyağla böyle yiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Böyle şey değil, böyle suni bir koku yok. Güzel böyle frambuaz mı oluyor Himbeeren? Aynı onun kokusu var içinde yani. Çok güzel. Aynı onun kokusu var içinde. Evet. Frambuaz reçeli zaten. Aynı onun kokusu ne demek? Yani güzel, yani ürüne şeye kokuyor, frambuaza kokuyor. Mine kırmızı kafanı sokma şuraya. Zaten bu da kırmızı. Senin kafan da <laughs> kırmızı. Ay kamerada bir de kınalı gibi duruyor burası Miley'in. Temin evdeki bütün mumları böyle yakasım geldi. Dedim ki şöyle bütün mumları yakayım, evin içinde böyle bir ışıl ışıl yansın. Elime böyle çakmağı aldım arkadaşlar. <laughs> Bu çakmağı da eczaneden veriyorlar anneme. Veya bana böyle yılbaşında bu çakmaklar <laughs> veriyorlar. Geldim buradaki mumu yaktım arkadaşlar. Bakın şu mumu yaktım. Bunu ben Aldi'den almıştım ya. Bu mum çok güzel ya. Güzel yanıyor böyle bulaşmadan böyle aşağıya doğru iniyor. Sonra şu karşıdaki mumu gördüm. Onu yakayım dedim. Ondan sonra öbür mumları böyle şu masanın üzerindeki mumlar arkadaşlar ya. Bakın şuradaki mumları tabii hepsini yakacağım ya, bunların da yanması lazım. Şuradaki mumun da yanması lazım. Sonra bir de böyle acıdım dedim, yok ya yapma yapma. Şimdi evdeki bütün mumları yanmış hale getirme, çirkin duruyor. Kıyamadım yine. Her zaman diyorum aldığınızı giyin, yapın, edin falan diye ama yani bakın böyle benim de arada Şimdi bu mumları yakacağım. Bakın bunu yaktığım zaman şimdi arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi her taraf böyle duman olacak bunun. Buraları siyah siyah olacak. Yani yıkanır aslında değil mi? Ya şu güzelim mum da mahvolacak. O zaman ben de ne yaptım? Şu mum zaten yanmıştı. Böyle, ay pardon, <laughs> elimi yakıyordum. Bunu buraya yaktım koydum. Şu şeyin içindeki mumları mı yaksam? Şunları yaksam mı bari? Aslında bunları yakabilirim değil mi? Ne var sanki? Yansın şurada biraz. Durun bakayım sizi şöyle bir şuraya oturtturayım. Siz oturun böyle benim karşıma. Şunu bari yakalım. Şunu yazın almıştım. Hatırlayanlar var mı? Bakın bunu bile yakmadım daha. Yani bunu dışarıda yakarız yaz gelsin. Bir dahaki yaza. Ben yapıyorum biraz. Tasarruf mu diyorlar? Bunu yakalım ya biraz. Bunları şöyle güzel güzel biraz evin içinde yansın. Ah korona, ah biz ne yapacağız böyle evin içinde bir yere de gidemeyeceğiz. Ben her gün alışverişe mi, gıda alışverişine mi gideceğim? Vah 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 vah. Neyse şunlar da burada. Ay şu Miley var ya. Miley oyunun. Buzdolabına bakın. Arkadaşlar bu buzdolabının yeri burada çok güzel oldu. Size anlatamam. Neden biliyor musunuz? Hemen buradan eşyanı alıyorsun, oraya gidiyorsun. Öbür buzdolabı da böyle boş, tıka basası dolu değil. Bu da tıka basası dolu değil. O kadar iyi oluyormuş ki böyle çok yerin olmak. Bize bir şeyi gelse şunun bir indirim mi verecekler? Link mi verecekler? Ne vereceklerse verseler de arkadaşlar size de yani bir şey yapsam, göstersem. Aha gördünüz mü? Böyle bastığınız zaman böyle ayarları da geliyor. Ya neyse. Aslında tam yazın. Tam böyle çift buzdolabı, buz gibi her şey. Karpuzlar, marpuzlar. Şimdi oraya mumlarım güzel oldu değil mi? Böyle yanınca. Evet. Kıyamadım ama o iki tanesine kıydım en sonunda. Bir de ne buldum? Bunu da göstereyim size arkadaşlar. Bu kaç senelik ya? 2 senelik mi? Benjamin Blümchen meine Rezepte. Böyle çocuklar için bunun içinde güzel güzel böyle tarifler var. Kolay tarifler. Biz bundan bir tarif yapmıştık. Miley biz bundan tarif yapmıştık değil mi kızım?
Ja, aber voll lang her schon.
Çok evet. Şunları yapmıştık. Aa, Erdnuss Himbeer Cookies yapmıştık herhalde Miley.
Ja, aber das hat mir nicht so geschmeckt.
Değil mi? Onu sevmemiştin o kadar. Evet. Ben şu tatlıyı yapalım diyorum. Bananenpudding. İçine Eierplätzchen lazımmış.
Anne, lass mal diese bunte Torte machen.
Bakın. Hani burada torta yok kızım.
Ganz hinten.
Ganz hinten.
Da ist so eine Torte.
Nussecken var. Benjamin Blümchenkuchen var.
Nein, Papagei-Ding.
Apfelmus. Papageienkuchen. Ay Miley bu pek tatlıya benziyor kızım ya.
Aber es sieht so geil aus.
Üstüne baksana, şey var bunun üzerinde. Ne diyorlar buna ya? Fondöten değil, <laughs> fondöten değil. Fondöten değil, ne bunun adı ya? Fondöten değil, ne bunun üzerine hani işte Bir şey diyorlar işte ondan var gibi ama yazmıyor da. Miley de bunu yapmak canı istiyor. Ay Miley, würzige Affen Cupcakes yapabiliriz. Bu da çok güzelmiş. Aa Miley, Nusseckeler var kız. Nussecke yapalım mı?
Nein.
Ay nein. İyi, sen yokken yaparım ben de bunu. Ay bu çok güzel oluyor. Bir de bunu. Aa, bir dahaki videomda bunu yapacağım. Ben bunu yapacağım. Miley de öbürkünü yapsın. Bana ne, sen de kendine video yap. Kendine yap. <laughs> Ne yapacağız evde? Başka işimiz ne bizim artık? Bol bol böyle şeyler yaparız. Bir de arkadaşlar ya şunu diyecektim. Bu korona ne kötü oldu biliyor musunuz şimdi evde yine çocuklar için çok kötü oldu. Yani bütün gün evde ne kadar gezmeye çıksam bile çocuklarla normal alışverişe çıksam bile ne bir kapalı park alanına gidebiliyorsun bu şey parklarına falan çocukları eğlendirmek için. Yani çocuklar otomatikmen evin içinde ya oyun oynuyor ya cep telefonunun başında. Yani bu korona ile birlikte yani dünyayı dijitalleştirdiler yani dijitalisiyon diyorlar Almanca, hani dijitalleştirdiler resmen yani ya. Yani insanlar resmen ya internet ya telefon ya oyun, yani bu koronada yani zaten öyleydik de o yöneydik ama bu korona olunca daha da bir öyle oldu. İnsanların yaşam şeyi değişti. Artık alıştılar böyle, kimse kimseye gitmek istemiyor. Kimse kimseyi görmek istemiyor. Bu sosyalleşmemiz kalktı. Yani eskiden çocukları bir anneanneye, bir babaanneye bırakırdık, bir teyzeye, halaya, akrabaya bırakırdık. Onu da yapamıyoruz artık bu korona yüzünden. Yani çocuklar bu şeyde olan, tam öğrenecek çağda olan çocuklar sosyalleşmeyi unutuyorlar. Maalesef bu korona bu biçim bir şey oldu yani. Miley bana temin gelmiş, diyor ki anne 2021 sence nasıl olacak? Miley ne dedim?
Nicht besser.
Daha iyi olmayacak dedim. 2021 bundan daha iyi olmayacak dedim. Miley diyor ki niye daha iyi olmayacak anne diyor. Dedim bilmiyorum kızım, içimden öyle geldi dedim. Bilmiyorum, içimden öyle geldi sanki. Ama yine de arkadaşlar her zaman için pozitif düşünüyoruz. Pozitif düşündüğümüz zaman pozitif şeyleri çekiyoruz. Enerjimizi öyle harcıyoruz. Evet. Ben şimdi kendime bir çay demlesem mi? Saat kaç? Saat 8'e... Ne? Saat 8'e çeyrek var. Yok çay may demlemeyeyim. Ben bir sallama çay yapayım kendime. Sallama çay. Poşet çay. Mumlarımızı söndürüyorum artık. Bir saat yandı yeter.
Ich hab so nass und sie mir auch angezündet hat.
Oo! Bunu böyle kapağını hemen üzerine kapatalım gitsin.
Alles war voller Flammen.
Bu baba kız da mutfakta ne yapıyorlar bir bilseniz. Ballı ekmek yapılıyor herhalde burada yine.
Meine Hand ist aus Versehen.
Machst du gene, gene. Machst du gene Butterbrot? <laughs> Gene, gene. Yarı Türkçe yarı Almanca. Ich rede schon halb Türkisch, halb Deutsch, gell?
Robert şeyden Selgros'tan aldığı ekmeği yiyor devam daha bak.
Noch nicht frisch gebacken, selber gemacht.
Daha yapmadı canım, yapacağız daha. Das machen wir ja noch.
Evet, çay, çay.
Immer noch super frisch.
Değil mi? Güzel.
2 Tage später.
Haller.
Çay, çay, çay.
Bu da çayını gösteriyor. Die zeigt an. Miley şu kafam pek çirkin kızım. Şuna bakın be Allah'ın aşkına.
Yapma, saçım güzel olmuş.
Saçın güzel mi olmuş? İyi hadi güzel ol.
Ja.
Yani şey böyle yüzün beyaz duruyor. Die sieht so blass aus im Gesicht. 17. yüzyılda kadınlar suratlarına özel beyaz pudralıyorlarmışmış arkadaşlar. Beyaz olsun suratımız ya. Onun hesabı diyor Robert. Ne arıyorsun? Was suchst du? Alo.
Weiß ich noch nicht.
Lan işte dolabın içine kafasını sokmuş.
Geheim.
Saklıyoruz. Robert zeigt nicht.
Aber warum gehst du nicht zu dem anderen Kühlschrank?
<laughs> Öbür buzdolabında yok ki onun aradığı. O garanti buta arıyor değil mi?
Was willst du jetzt bitte wissen? Sei doch nicht so neugierig.
Hepimiz merak ediyoruz. Wir sind neugierig, was du jetzt raustust.
Weiß noch nicht. Da ist ja gar nichts mehr drin.
He, sürme peynir çıkartıyor. Bisschen was ist drin. Bak bak surata bakın. Kahvaltıdan artan, der Rest vom Frühstück ist es. Buzdolabı kontrol yapıyor arkadaşlar. Du kontrollierst schon wieder mein Kühlschrank, ob was abgelaufen ist. Evet.
Ja, da findet man bestimmt was.
Evet bulur muhakkak bir tarihi geç.
Schau mal, warte mal.
Bak bak bak. Bak şimdi bulur.
Ich weiß schon was.
Evet. Aha aha buldu buldu. Bu. Geçmez geçmez. Das kann man noch essen. Hiçbir şey olmaz.
1.11.
Arkadaşlar bir şey olmuyor. Das ist doch egal, das bratet man an, ateşe değdiği zaman bir şey olmuyor.
Sind die erst 6 Wochen.
Glaub's mir, yoğurtla.
Käse, der 6 Wochen drüber ist.
Evet. Ya yoğurtlar da bir şey olmuyor.
Schauen wir mal dann.
Yoghurt essen wir auch. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Siz Robert'a bakmayın, yiyin gitsin. Neyse arkadaşlar, Robert buzdolabını karıştırsın. Ben de burada videomu bitiriyorum. Ya gördün? Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz o da.
Super, geht noch. Geht
Ya geht no. Biz yeriz, biz yeriz, biz atmayız. Wir schmeißen nichts weg.
noch.
Hey Papa, du bist doch immer der, der alles isst, was schon abgelaufen ist.
Ya bak gördün?
Geht noch mal 6 Wochen.
Miley ne diyor? Sen diyor tarihe geçen şeyleri yiyorsun diyor. Arkadaşlar biz böyleyiz.
Esst Ruhe jetzt. Lasst mich in Ruhe mein Essen zusammen.
Tamam tamam seni rahat bırakıyoruz aman. Evet arkadaşlar bugünkü videomda bu kadar. Umarım videonuz hoşunuza gitmiştir.
Ist es ein R? Und warum kein M?
Ay karıştırma. M değil R. Robert. Robert.
Ich gehe jetzt an den anderen Kühlschrank.
<laughs> İyi hadi öbür buzdolabına git sen. Neyse bugünkü videomda bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoma tabii beğeni. Hoşça kalın.